Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupadan haberleri sunar.
yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni sosyal yardım planı. Başbakan Merz, vatandaşlık parasının en öncelikli işi olduğunu söyledi. Kesintileri bizzat yapacak. Bu zevki ne bakanlara ne de uzmanlara bırakacak. Yaz tatilinde yasa tasarısı hazırladılar. Yemediler, içmediler. Vatandaşın işi olsa tatildi, işte Noel'di, şuydu buydu, üç aya randevu verirler, yardımlar kesilecek diye heyecanlılar. Tatilde yasa hazırladılar. Vatandaşlık parasının adı yine değişiyor. Temel sosyal güvence oluyor. Değişiklikler şunlar. Randevuya gitmeyenin parası anında yüzde otuz kesilecek. Birkaç sefer işi reddedenlerin yardımı tamamen kesilecek. Eski sisteme dönülüyor. Sosyal yardım alabilmek için paranızı harcamanız gerekiyor. Sadece on beş bin avroya kadar izin verilecek. Bu da henüz kesin değil, daha tartışılıyor. Pahalı bir dairede oturan önce taşınacak. N R W'de üç farklı şehirde iki yüz adrese baskın yapıldı. Sosyal yardım çeteleri hedefte. Harabe binalara çok sayıda kişi kaydetmişler ve yardım, sosyal yardım, çocuk parası aldırmışlar. O binada kimse yok, hatta ülkede yoklar. Bu şekilde yüz milyonlarca avro çetelere aktarılıyor. Heidelberg'de bir okulda üç yıldır öğretmenlik yapan bir kadının diploması sahte çıktı. Sahte belgelerle daha önce başka okullarda da öğretmenlik yapmış. Mal varlıkları donduruldu. Kazandığı para sahte diplomayla olduğu için yasa dışı sayıldı. Sahte belgelerle kredi de çekmiş. Olaylar olaylar, bunlara hiçbir şey olmuyor, bir şekilde devam ediyorlar. Nürnberg ve Fürth şehirlerinde ise sahte esnaf uyarısı yapıldı. Evlere gelip kendilerini esnaf usta gibi tanıtıyorlar. Sonra da hırsızlık yapıyorlarmış. Dikkat! Berlin'de bir kiracı dört yüz altmış avroya oturduğu dairesini dokuz yüz altmıştan bir başkasına kiraya verdi. Ev sahibi öğrenince mahkemeye başvurdu. Net dolandırıcılık. Ama Berlin'de bir daire bulduğumu ömür boyu bırakmıyorsun, çıkmıyorsun. Untermiete ne zaman mümkün olur? İşte yurt dışına gidersin, birkaç ay için bir başka şehre gidersin. Ama yıllarca Untermiete olmaz. Ama yapıyorlar. Havadan para alıyorlar. Sömürünün içinde sömürü. Bu sömürü sistemine biraz olsun dur demek için küçük bir şans. Pazar günü seçimler var. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde birçok büyükşehir belediye başkanlığı için ikinci tur seçimi yapılıyor. Köln başta, Türklerin yoğun olarak yaşadığı birçok şehirde belediye seçimleri var. Pazar günü mutlaka ama mutlaka sandığa gidip oylarımızı kullanalım. Aksi takdirde meydan aşırı sağcılara, ırkçılara kalıyor.
İçişleri Bakanlığı Avrupa genelinde drone vakalarının arttığına dikkati çekti. C S U'lu Bakan Dobrindt mecliste bir konuşma yaptı. Hibrit tehdidin hedefiyiz ve Rusya'da potansiyel aktör olarak görülüyor dedi. Avrupa hava sahasında gittikçe artan bir hareketlilik var. Dronlar dolaşıyor. Danimarka'da yüz uçuş bu yüzden iptal edildi. Norveç'te yine geçici olarak Oslo'da havalimanı durduruldu. Baltık'ta, Polonya'da, Estonya'da, Romanya'da her yerde tanımlanamayan dronlar uçuyor ve Alman uçaklarıyla Rus uçakları, savaş uçakları karşılıklı havalanıyor. Böyle gergin bir atmosfer var. Bu esnada Almanya uzay güvenliğine otuz beş milyar harcayacak. Yani otuz milyar açık var bütçede. Nereden bulacağız derken otuz beş milyarı uzaya yolluyoruz. Savunma Bakanı Pistorius uzayda savunma yapabilmek için caydırıcı olmalıyız dedi. Rusya ile Çin'in engellenmesi lazım dedi. Doğru da yani biz nasıl engelleyeceğiz? Bizim trenler bile zamanında gelmiyor. Alsas'ta öğretmenini bıçaklayan on dört yaşındaki çocuğun Nazi hayranı olduğu açıklandı. Kasten öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla gözaltında. Öğretmenin hayati tehlikesi yok. Irkçılık bakın ilkokullara, ortaokullara kadar indi. Daha önce ırkçı diye okuldan atılmış bu çocuk ve defterine de S S işareti çizmiş. Avusturya'da Merkez Sağ Parti Ö V P Suriyeli ve Afgan mahkumların sınır dışı edilmesini istiyor. Kampanya başlattı. Hollanda Ukraynalı şirketlere fabrikalarını açacak ve Ukraynalı firmalar ve silah firmaları Hollanda'da drone ve benzeri silahlar üretebilecekler. E, bu firmalar ülke işgal altında olduğu için çalışacak güvenli ülkeler ve güvenli fabrikalar arıyor. Belçika'da emeklilik ve malüllük ödeneklerinde kriz var. Zamlar askıya alındı ve sendikalar kararı mahkemeye götürdü. bir milyon altı yüz bin kişi daha az para alacak. Üstelik on beş seneye kadar sürecek bu az para alma işi. Milano-Londra seferini yapan bir uçaktaysa iki yolcu pasaportlarını yemeye başlayınca acil iniş yapıldı. Yani gerek var mıydı? Pasaportu yemek istemiş olabilir. Anlamadım sebebini. Acaba pasaportu yiyip iltica mı edecekti? Niye atmadı bilmiyorum ama İngiltere'de şimdi dijital kimlik dönemi başlıyor. Yasa dışı göçle mücadele için onu yiyemiyorsunuz pasaport gibi. Bugün ilginç haberler vardı. Türkiye'de Artvin'de bir köprü çöktü. sekizinci yüzyılda yapılmış. Gürcü Krallığı döneminden kalmış. Aşırı yağışlar nedeniyle daha yeni yıkıldı. Yani sene iki bin yirmi beş. bin iki yüz küsür sene geçmiş. Adamlar bir köprü yapmışlar. bin iki yüz sene üstünden geçip gitmişiz. İşte yol yaptı, köprü yaptı dememişiz. Yıkılınca demişiz yıkıldı diye. Ya apartman yapıyorsun elli sene dayanmıyor. Kentsel dönüşüm diyorlar. bin iki yüz yıldır aynı köprüyü kullanıyorsun. Köprü yaptın demiyorsun.
İnsan neyi görmek istiyorsa onu görüyor. Yani neye inanmak istiyorsa ona inanıyor. Bazen olmayan şeylere de inanıyor. Kendi uydurduğu şeylere de özellikle inanıyor. Para mesela, para bir hikayedir. Bir kağıttır aslında, bir kağıt parçası. Ona değer atfederseniz, işte onun karşılığında yemek verirseniz, eşya verirseniz, hizmet verirseniz o zaman değerlidir. Ona inancınız onu değerli yapar. Mesela bir maymuna gidin, bir sandık muz karşılığında bir sürü şey yapar. Ama bir kağıt parçası verin, hiçbir şey yapmaz. Bir maymuna sen ölünce sana böyle muzlarla dolu bir dünya vaat ediyorum ama bana bugün bir tane muz ver derseniz asla vermez. Çünkü bunlar insanların kafasında değerli olduğuna inandığı şeylerdir. Amerikan yerlileri bu bizim inandığımız hikayelere pek inanmıyorlardı. Avrupalı gaspçıların altına niye bu kadar önem verdiklerini anlayamıyorlardı. Hernan Cortes, bu yağmacıların başı, bizim dedi bir hastalığımız var, kalp hastalığı ve sadece altınlarla geçiyor. Buna inandılar. Çünkü bu mantıklı bir şey. Hepsi bu dünyadan gelip geçti. Yunus'un dediği gibi biz bu ilden gider olduk, kalanlara selam olsun. Karacaoğlan sual eden bizden evvel gidene demişti. Kim var imiş biz burada yokken? Yazıldığı kadar biliyoruz. Bir Afrika atasözü var. Aslanlar kendi tarihçilerini bulana kadar diyor, tarih avcıların kahramanlığını yazacak. Ve bu yüzden insan böyle kısa yoldan zengin olmaya, bedavacılığa alışmayacak. Av olmayacak, koşacak, mücadele edecek, mecbur. Afrika'da uyanan bir ceylan gibi en hızlı aslandan daha hızlı koşacak. Çünkü bir aslan aksi takdirde onu yer, ölür. Aynı ormanda bir de aslan var. O da en hızlı ceylandan daha hızlı olacak. Yoksa o da açlıktan ölür. Yani insan aslan ya da ceylan olması fark etmez. Bir Afrika atasözü var, diyor ki gün doğduğunda koşmaya başlarsan iyi olur. Nazım hey Taranta babu hey demişti. Koşmak, alabildiğine başı dolu başı boş koşmak. Yaşamak ne güzel şey Taranta babu, yaşamak ne güzel şey. Anlayarak bir usta kitap gibi, bir sevda şarkısı gibi duyup bir çocuk gibi şaşarak yaşamak. Yaşamak birer birer ve hep beraber ipekli bir kumaş dokur gibi, hep bir ağızdan sevinçli bir destan okur gibi yaşamak. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.